Malphite mı? Oo, de, oynayalım mı? Oynarım he. Bir tane adam almıştı böyle çok pis tekliyordu. Bak A tier gösteriyor. Alalım ya Malphite. Alalım ya. Koruyucu. Bu koruyucu. Bunu tank değil mi bu? Ha yok, kana susamış falan Guinsoo. Neyse lose başlayalım. Çemberden erken açılırız, bir şey olmaz. Ha üçleyeceğiz herhalde. Normal şey mürettebat oynar gibi ya, tamam. Tabii mürettebat oynayan Allah kahretmesin, mürettebat oynayan var. Aldık yani, sazan gibi atladık yani. Ne sekizinciliği alıp otururuz aşağı, ne yapacağız başka? Ama bana Malphite eklentisi atıyorsan mürettebat çarlarını atarsın ya. A X var. Ne yapıyor? Oo, çok fena blok ya. Yani zayıf yani içerisi bir level. Yapacak bir şey yok. Adamlar baksana iki level char'ları nasıl diziyorlar hemen. Yani dereceli de hiç oynamadığım kompo oynamak çok riskli bir şey ama deneyelim yani. Belki de kırklı canlardan comeback atacağım, hiç belli olmaz. O yüzden rahatım. Rolleyelim mi? otuza kadar bir inelim mi? Bulursak inşallah. Bu insoyu şuna geçirelim. İki defa kullansın, iki defa kullansın. Merak ettim ben. İki kere mi zıplayacak? Sırf meraktan ha. beş, dört tane Malphite kaldı. Tamam şöyle bir elli gold üstü rolleyelim. Az önce anla ki gelmedi yani. Ben meraktan aldım yani. Bakalım. Aa, yine döndük. <laughs> İki kere zıplatıyor lan. Çok tatlı. <laughs> Kazanırsın be buradan da. Malphite'ımız dayanmıyor maalesef ama. Öldük mü buraya? Hadi lan. Aa. Galiba Malphite'i biz çok zor üçleyeceğiz ama bilmiyorum. <laughs> Yeteneği menzili her kullanımda bir artar. Daha Shen'e tank item. O çok işimiz var. Canım çok dayak yedik be. Bu çocuk yüzünden var ya, çok pis dayak yedik. <laughs> Malphite. What's up Malphite? <laughs> Ya sırf var ya. L P falan umurumda değil. Bunu izlemek için bile oynarım yani. Şunu da kes ya. Olmadı. Benden parayı bitirsem ya. Diğer çocuk gibi. Çok dayak yiyeceğiz. Neyse en azından gösterdiği gibi Malphite itemlarını tamamladık da. Yok ben de bir yirmi golda kadar ineyim ya. Boşver. İki tane Neeko var ya, basarım. Aynen beş dört tane Malphite arayalım. Yani havuzda otuz tane var yani kanka ge- gelmesi gerek. Tamam. Daha mürettebatın geri kalanını altıya çıkıp mı arasak? Sivir aramayacağım boşver ya. altıda arayalım bakalım. Döndük mü peki bir yanda oyuna?
Ziggs'e, aa, item'e dağıtmak yerine Ziggs'e şey yapabilirdik he. İnfaz mı kopya mı ya? Şöyle sağlı sollu. Bir de Shen'e de şöyle bir Shen üç, altı level Rakan. Shen üçe şöyle güzel bir tank itemları böyle. Malphite bunun arkasına Shen'e fokuslayacaklar. Bunu da kullandıkça menzil artıyor falan. Of, manyak bir komp olacak içeride. Bloğumuz geldi. <laughs> Yeniyoruz. <laughs> Bu ne kanka? <laughs> Böyle sohbet kapalı ama kesin bu adam bana çok pis sövmüştür ya. T F T'de sohbeti kapatıyor. Aa, açıkmış. Sohbet aa sövmedi aman. <laughs> Çok eğleniyorum şu an. Biraz şöyle bir altıda ararız. Shen üç falan. O ara Ziggs atar. Neyse dur sakin. Çok heyecanlandım, pardon, özür dilerim. Altıya basıp niye aramadım? Aa, vallahi aptal oldum he. Malphite manyak bir şey oldu da. İki kere kullanıyor yetenekleri. Frontum dayandığı sürece Ziggs de vuracak. Şöyle bir Ziggs üç falan bulsak. Az önce çok gerizekalılık yaptım. altıda arayacaktım ben. Işıltılı yükseliş. Malphite'ın neyini bufflasak? Manyak bir komp oldu he. Sivir'i muhtemelen üçleyemeyeceğim de şöyle bir... Tamam, tek atamadı yani bir levelmiş. Uf. What's up Malphite? Oha! <laughs> Ya çok komik bu ne? <laughs> Ben buradan klip çıkartırım he. <laughs> Çocuğu da. Ya hepsini yeniyorum gerçi. <laughs> Yenersin be. <laughs> Alma. Ya alma ya. Neyse T F. Rakan'a çıkarıp T F'ye atayım mı içeri? İleri sürülen her mürettebat üyesi için yüzde beş can saldırırız. Tamam ya, T F içeride. Koruyucu zaten açık. Ziggs'in meyveyi belki değiştirebiliriz ama Morello da yaptık aynı zamanda. Doğru değil mi? Aynen bak. iki bin dokuz yüz on altı. Çok bir şey fark etmiyor ama olsun.
Arayalım bakalım diyeceğim de atmıyor ya. Yedi, bence artık yedi. Tam yedi ya. yedi olmalı. Kopya fena değil galiba kopya. Pozisyonu da bu şekilde gösteriyor. Akademide şöyle hemen göstereyim. Sante German falan kaçırmadık herhalde. Şu Malphite şöyle bir karmaya zıplasa yani. Oha! Oha eridik lan. Hayır. Çok pis eritti ya. Bu ne ya? Can var da sakin ya. Buradan aratırım. Şu çocuk hariç sanırım yenebiliyoruz ya. Karma çok fena. Aynen. Ama şu Ziggs'e de bir Guinsoo ya da şey. Neydi o? Hiçlik. Eski statik yani. Ama Malphite öldü ama. Hmm. Kötü oldu. Daha fazla dayak yemeden parayı bitirmem gerekiyor. En azından Ziggs üç Shen üç. Meyveyi değiştirelim. Hani bu iyi de şunu değiştirmem lazım. Yani Rakan üç para kaybı mı acaba? Yani bir can tutma paniğine kapıldım da o yüzden bir üç. Bir de Shen'i üçledik aslında. Bir de Ziggs'in meyvesini değiştirecektim. İyi yendik de fight'ı. Yok sayısın. Bakayım bu fight'ta dayak yersem parayı sıfırlayacağım. Dayak yiyene kadar tutalım parayı. Ziggs üç. Biraz zor gibi tabii. Çocuk blokluyor ya. Nicole'ları da şey Malphite harcadım çünkü. Tamam, dayak yiyene kadar böyle kalmaya devam. Biraz pozisyon bakalım böyle. Bir Kate falan oynayan yok değil mi? Birine headshot atmasın. Çok açık çünkü bunların önü. Aha yine mürettebat geldi. Aha yeniyoruz. İşte biri daha üçleyebilsem ben de füze atacağım. Ya da çemberden sonra bir tane sivir arasak mı? Az önce ben bu çocuğa yenilmiştim. Yani şimdi okey. Şimdi biraz daha yedide kalacağız sanırım. En azından cam tutalım. Daha Ziggs arayacağız. Ama işte yani bu var, ne yapalım. O füzeleri atmak istiyorum da. Heh, tamam. Oh, en azından uçağa çağırdık sonunda ya. Ve son anda Winstreak atan çocuğa denk geldik. Füzeler en azından biraz taşır herhalde fight'ı. Olmadı. Malphite. Of adamsın sen. Atla lan.
Ölürsün be. O kadar da o kadar da değil kanka, lütfen abartma. Ha, o kadar da değil yani. Ha. Twisted Fate çok erken içeride. Yani şey yapabiliriz. Ben böyle yapalım da. Bir de sonra buradan sonra da bir yine bir Ziggs üç aramaca. Yani gelmiyor çünkü bu çocuk oynuyor. Hangisiydi o oynayan? Bu. Dayak yedi. <laughs> Çok pis blokladım ya. Sövse yeridir. Bakalım biraz. Bu karma bizi mahvetmişti az önce. Aha. Hadi lan. Oğlum karmaya atlasana gerizekalı. Ziggs. Allah kahretmesin seni ya. Ya Malphite sen aptalsın. Hadi ölsenize lütfen. Heh. Tamam. Oh. L P garanti yine çok şükür. Bakalım bir birinciliği oynamaya çalışalım şimdi de. Zorla bir kaldı. Rakan bence para kaybı ya. Rakan üçlemem ya. Aa dur, şu itemları Sante'ye niye geçirmedim ben mal gibi. Bir tane Ziggs kaldı. Az önceki karmayı da kıl payı yani. Yeniyoruz. Belki birinci olacağız yine. Darius yapma. Ziggs üç olmadığı için. Ama yendik mi? Ah. Of. Buradan da bu kadar oynayayım on L P mi alacağım şimdi bir de? Aha. Oy. Twisted Fate'leri sattım arkadaşlar. Son çare, yapacak bir şey yok. Şöyle yapsak. Güçlü çocuk. Umarım Ziggs'in önü çok açık kalmaz. Kai'Sa'ya şuradan atlarsak hayatta kalacağız. Oğlum Kai'Sa'ya atlayın lan gerizekalı. Tamam yendik ya. Füzeler de şimdi. Bu Malphite gerizekalısı ne yapıyor diyecektim, tamam yendik. En azından roketleri arttırdık tam. Olmadı buradan sonrası dokuz zaten, o sıkıntılı karma geldi ya. Son saniye değişeceğim pozisyon. Bu da bana fake atabilir bu arada ama. Karmayı bir yandan bu da sola çıkıyor. Son saniye şöyle bir sağa kayalım. Ya o ya ben. Bu fight'ı kazanmam gerekiyor ki birinci olabileyim. Şu Malphite karmaya atla artık ya. Heh. Ah olmadı. Ziggs. Ya adamın frontu ölmüyor ki kanka. Bir de Sante var. Hadi lan. Hadi. Oy. Oh! What?
Of. Allah'ım. Ha, kriz geçireceğim. Aa, adam şu an monitörü yumrukluyordur bu arada. on L P aldı sadece benim yüzümden. <laughs> Lol. Of, fight'a bak. Diğer hepsinin yerine birinci oluyorum ha. Sırf o Sivir hayatta kaldığı için yani şu an hepsi. Burada da Malphite gerizekalısı şu Kai'Sa'ya atlamıyor ki ya. Of, çok heyecanlı. Dur bakayım, bana fake atabilir o ya. Bakıyor son sen. Ben çünkü iki tane çarın yerini değiştireceğim şu an. Şöyle. Kaçıracak Kai'Sa'yı ya. Al, biliyordum. Neyse. Alırız be. Füzeler var bak. Şu Ziggs'e gelmezlerse. Ziggs hadi oğlum. Hadi oğluşum yaparsın. Oy. <laughs> Kaçırdın mı kanka Kai'Sa'yı? Yani bak Kai'Sa'yı buraya koyunca birinci mi oldun sen şimdi? Yerim seni. Aha! Yes be! <laughs> İşte bu. Nasıl strateji ama. Uf, strateji, zeka, her şey, ekonomi. Çok güzel yönettik oyunu.